Bugün sizlerle birlikte <clears throat> ee, neydi lan bunun adı? Kafa topu iki oynayacağız. Şimdi hazırsanız oyunumuza başlayalım. Ve direkt maçı oynayacağım. Demin adamın şey vardı. Zarif Gölcü diye oyuncu var. Onu almıştım. Ya oğlum bir dur ya. Dur da be. Neyse. Şuradan hemen girelim. Bakın şu oyuncu vardı bende. Zarif golcü diye. Ve onu altıncı seviyeye yükseltebiliyordum. Yeterli kart vardı. Ondan sonra biliyorsunuz yedinci seviyeyi yükseltirken olasılığa göre çıkıyor. Ben yanlışlıkla bastım ona. Kaç tane seviye kaç. Bak bana bastım. Bir baktım başarıyla yükseltti dedi. Yanlışlıkla on altı virgül sekiz yaptım gücü mesela. Öyle düşünebilirsiniz. Başlayalım. Öf, bana ne be. <coughs> Şunu kapatacağım. F P S artıyor benim. Biraz botlaşmış olabilirim.
Ben spikeriniz Erkan Taner.
Bayağıdır oynamıyorum.
İki oyuncuya da başarılar. Ve maç
Oha oha. Oha. Ya salak. Niye bana kafa atıyorsun? Dediğim gibi. Lan. Oğlum ya. Neyse. Şöyle vurdum. Tamam attık yine. Lan oğlum basamadım. Şey ya. E neydi lan onun adı? Özellikler var ya şu sağ üstte, ona ondan adam büyütmeyi basacaktım. Basamadım. Aha. Aha gol lan. Eşitledik. Atacağım mı? Ya. Aha. Ya. Hadi. Tamam. dört üç yaptık. Şansım yaver gitti bugün. Videoda iyi oynadım. Fark ikiye çıktı. Ya ne yapıyorsun? Oğlum bana bot mu geliyor acaba ya? Muhtemelen öyle.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu abi? Benim de mallıklarımdan biri bu mesela. Abi bak çevirme. Tamam. üç farklı maçı yendik. Amatör Lig üç. Bizi geçmişler oğlum çoktan be. Bir geçilmiyor. Bir maç daha atalım. Kaç dakika oldu? üç dakika oldu. Canım sıkılana kadar oynayacağım. D D Darko. Yok D. Neyse boş ver. Bastım bak abi. İleri gitme butonuna bastım. Çalışmadı. Ama harbiden çalışmadı ya. Tekrardan, tekrardan, tekrardan ve tekrardan merhabalar. Şimdi videonun sonuna geliyorum. Bu videoyu şu anda ön kameradan çekiyorum. Niye diye sorarsanız, sorarsanız e, video sürekli olarak duruyor. Demin az önce videoyu sonlandırmak için kayıt alırken yine video durdu. Bu yüzden ön kayıt ön e, kamerayla alıyorum videonun sonuna. E, bu video buraya kadardı. Aksaklıklar nedeniyle e, videoyu burada sonlandırmak zorunda kaldım. Video biraz e, kısa kısa oldu ama yapacak bir şey yok. O yüzden e, sağlıcakla kalın. Bay bay. Bu hafta sonu muhtemelen iki üç video gelecek. Yani şu an bugün e, otuz Mayıs Cuma. Ben bunu ya yarın yani otuz bir Mayıs Cumartesi ya da otuz yani bir Haziran Pazar günü atmış olurum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.